Meydana gelen selin ardından yaralarını sarmaya çalışıyor. Kayıp altı kişiden dördünün cesetleri bulundu. iki kişiyi arama çalışmaları sürüyor. Bölgede bir yandan da hasar tespiti devam ediyor. Şimdi bölgedeki son gelişmeleri Adnan Gayhan'dan alacağız. Adnan, söz sende, son gelişmeler neler?
Beşinci cenazeyi de bulunduğu yönünde bir bilgi aldık. Dört cenaze bulunmuştu. Bugün beşincisi, bu sabahta beşincisinin bulunduğu yönünde bir bilgi aldık. Kesin değil ama e, jandarma ekiplerinden bize öyle bir bilgi ulaştırıldı. Aksu yakınlarında, buraya yaklaşık on beş kilometre uzaklıkta bulunduğu bilgisi geldi beşinci cenazenin. Senin de söylediğin gibi yaralar yavaş yavaş sarılmaya çalışılıyor. Antalya'daki bütün ekipler şu anda e, Haskızılören köyünde ve buradaki o felaketin izlerini silmeye çalışıyorlar. Bir yandan da sıcak yemek dağıtımı da sürüyor. Köylülere, köylülerin e, yiyecek ve giyecek ihtiyaçları da karşılanmaya çalışılıyor. Ekipler de arama faaliyetlerini e, sürdürüyor. Halen bir kişiye ulaşılmış değil. En azından son durum böyle. Bir kişiye ulaşmak için hem sivil savunma hem de akut ekipleri Kocasu Deresi boyunca araştırmalarını devam ettiriyor. Bölgeye bakanlar da geldi. Erdoğan Bayraktar sabah saatlerinde köyü ziyaret etti. Bu arada bazı milletvekilleri de köye gelip yetkililerden bilgi aldı. Söylediğim gibi artık yavaş yavaş yaraları sarma zamanı ve işte onunla ilgili tüm ekipler seferber olmuş durumda. Köydeki felaketin izleri silinmeye çalışılıyor Mustafa.
Evet, Adnan Gayhan Antalya'da sel felaketinin yaralarını nasıl e, sarmaya çalıştığını aktardı bize. Teşekkür ediyoruz Adnan Gayhan.